Bilirim, aynı kaldırım taşı, bilmez olur muyum? Bilirim işlerin nasıl da girmediğini yoluna, kaygıların ne denli çoğaldığını, ruhunun yankıyan seslerini, yüzüne yansıyan şarkıları ve o şarkıların şairlerini, şairlerin aşıklarını, aşk zannettiklerini, en güçlü yerinin tek zayıfını, yumuşacık karnını bilirim. Ne olur ne olmaz diye, işte böyle kendini garantiye alma çabanın önemsizliğini, neyi ne kadar da önemsemediğini bilirim. Bilmez olur muyum? Bilirim. Ne aradığını bilmiyorsun. Aramak için arıyorsun. Uyumak için ölüyorsun her gece. Uzun uzun. Acıta acıta kesiyorsun kendini. İçinin acısını görür, bilirim. Yemin ederim. Kaplı zemin kederim. Sağda solda değil. Kendi kendime de yeterim. İşte bunu bilirim. Bildiğimden belki de sinirim. İnsanım. Neydi insanın sihiri? Bilmez olur muyum hiç? Kırık kesinliklerim var benim. Kırk kesik varken yüzümde, nasıl mümkün olabilirdi rüyalarımda süzülmek? Çare de değildi üzülmek, gündüzlere küsmek. Bilirim. Nasıl da her şeyi hak bildim üzerimde. Henüz bilmediğim çok yük, istemediğim tüm sorumluluklar, somurttuklarım, yamulttuğum çeneler, güç bela koparttığım keneler, üzerimde. Sebepli sebepsiz üzerimde. Yapım mı böyle? Balta mıyım? Sapım mı böyle? Sapmışlığım mı görünmüş başka bir yola? Benimle mi oldu eksik olduğunu düşündüklerim? Benimle mi oldu terk ettiğim kedilerim? Özür dilerim ama bilirim işte. Yalanlarımı yazarım sadece. Gerçekler beni hep korkuttu. Ot özgürün çenesini hep tuttu. Büyük lokmaları ve verdiği bütün sözleri yuttu. Uzun konuşmaların temeli nerelere bağlanır onu bilirim. Konuşamadıklarının ses tonunu kalınlaştırmasını, kimlerle karşılaştırıldığımı bilirim. Sadece bakıştığın çıplak duvarları değil, duvarların şahit olduğu çığlıkları, zihnindeki çatlakları, iplerin seninle alakalı olmadığını, uçlarının kendiliğinden kaçtıklarını bilirim. Hiçbir bok bilmediğimi bilirim. Yalan mıydı hepsi? Sen bilir misin yalanı doğruyu? Tanır mısın beni? Doğruysa mumunu yak. Yalansa bu da her kelimem gibi iki tane parantez kapat. Kapatamıyorsan aç. Konuşulması rahatsız eden konuları. Konuk et ciğerlerine. Donuk et bedenim. Sönük kaldı kederim de bu gece. Zaten ben bilirim neyin ne bok olduğunu, neyin nedenlerinin nasıl olduğunu, pencerene konan kumruların maruz kaldığı taşların atıldığı sapanı bilirim. Kim miyim? Kindar değilim dostum. Ben kinin ta kendisiyim. Yarana bant, kırıklarına alçı değilim. Alçak da değilim mümkün mertebe.
Gömdüm seven yanlarımı şimdi, en yüksek tepede. Sen bilir misin kanatsız uçtuğum yerlerin yüksekliğini? Bilir misin kaybettiğimin nasıl da büyüdüğünü gözümde? Ne bildiğin var, ne sildiğin gözyaşları annene ait. Omzunda uyuttukların neredeler amir? Değilse hala omzunda, yok mudur sorun? Bu mudur matematik? Bu mudur sonun? Açtığım, kapattığım kaçıncı kapı? Değiştirdiğim kaçıncı konum? Bilirim, ruhumu besliyorum sakin sakin.